İyi ki varsınız. Önemli olan deneyimlerinizi paylaşmanız, bir araya gelmeniz. Sevgili Furkan kardeşim bu yolda yıllardır emek harcıyor. Ee, ona destek olduğunuz, onun o büyük ailesinden bir parça olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
iki bin sekiz senesiydi hocam. Bayağı burada toplantı...
iki bin sekizde geldin değil mi? Tabii çok oldu.
Evet.
Burada toplantılar, etkinlikler düzenledi sevgili Furkan. Hala gidiyor. Kaptan sağlam. Kaptan iyi. <laughs>
Teşekkür ederim hocam. Disleksi Aile Derneği olarak çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Benden çok iyisiniz siz. Yani bari hiç değilse bir üniversiteye girip bir de mis gibi de bitirebilirim.
Evet. Çocuk gelişimi.
Benim yirmi iki yıl.
Hı hı. O yüzden özel eğitim ve çocuklara dair ben özel eğitim öğretmenliği yaptım ve diyorum ki ya bu bir yirmi beş senelik ve koçluk da yapıyorum. Uludağ öğrenci koçluğu, yönetici koçluğu firmalara da, da ben, e, destek veriyorum ki bu sadece demin en başta bahsettiğim yetişkinler için de öyle. Büyükler için de öyle. Öyle falan gibi bir şey ya.
Ya her parmağımız var. Hepsinin başka bir fa- fonksiyonu var. Bunun fonksiyonunu bu gerçekleştiremez. Hepsine ihtiyacımız var. Bunların hepsine ihtiyacımız var. Bana da ihtiyacımız var. Sana da ihtiyacımız var.
Öyle.
Sana da ihtiyacımız var. Sana da ihtiyacımız var. Hepimize ihtiyacımız var.
Öyle. Bunu ne zaman anlayacağız?
Bunu...
Doğru şekilde. O yüzden disleksi aileleri.
Hı hı. Hı hı.
Bir şeyler yapmak lazım bu sistem için, bu çocuklar için.
Yani kahraman olma hedefinde değil, olamam ben mesela. Anlatabiliyor muyum? Ama sen olabilirsin.
Değil mi?
Ee, hayırlı uğurlu olsun.
Bay Disleksi.
Bence çok çok mühim bir şey bu yaptığın.
Teşekkür ederim.
Çünkü o onaylanmayan ve farklı bakış açılarıyla belki daha önceden uyanılmış olsa hepimiz başka bir yerlerde olabilirdik.
Kesinlikle.
Daha farklı, daha faydalı bireyler olabilirdik.
Kesinlikle.
Daha önce uyanmış olsaydık. Belki sen birilerinin daha önce uyanmasına sebep olacaksın. Birilerinin çoluğuna, çocuğuna, birileri şimdi belki elli yaşına kadar lan ben niye bunu yapmışım demesine sebep olacaksın.
Kesinlikle.
Çok
Yaşayan birisinin, özgül öğrenme güçlüğünü yaşayan birisinin karşılığında görmesi bile insanlar için, o aileler için o kadar çok değerli ki.
Tabii yalnız değilsin.
Yalnız değilsin ve yalnız değiller.
Hocam,
Bu konu.
en başta e, sizinle konuşuyor olmak, böyle bir durumla e, yaşayan bir insanla konuşuyor olmak, bilmiyorum benim adıma ki eminim diğer arkadaşlarımız adına da yani e, çok faydalı olmuştur. Ben şey söylemek istiyorum. E, okullar açıldığında, pandemi süreci bittiğinde eğer yolunuz Erzurum'a düşerse grubumuzla, ekibimizle birlikte sizi orada da görüp e, bir konferans düzenlemeyi çok isteriz.
Kesinlikle, kesinlikle olur. Çocuk gelişimciyim ve hala da anlatıyorum. Anlatmaya devam edeceğim. Ee, Erzurum.